Arkadaşlar hepinize selamlar. Bu videoda sizlerle beraber nasıl Instagram'da beğeni kazanabiliriz? Sizlere bu videoda detaylı bir şekilde bunlardan bahsedeceğiz. Paylaşmış olduğumuz farklı farklı postlar var. Bu postların etkileşimini arttırmak için bizim beğeniye ihtiyacımız var. Bugün de aynı şekilde sizlerle beraber organik nasıl beğeni kazanabiliriz? Bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Bu işlem için bizler ana bahane sitesini kullanıyoruz. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarımızın tamamını geliştirebiliyoruz ve yükseltebiliyoruz arkadaşlar. Bu kısımda da görmüş olduğunuz gibi tüm sosyal medya platformlarında hizmetler var. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Bizler ana bahane sitesinin linkini açıklamadaki linkler bölümünde koyacağız. Siz de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. Öncelikle ücretsiz yol butonuna tıklıyoruz ve buradan siteye kayıt oluyoruz. Kayıt olma, giriş yapma aşaması asla Instagram hesap bilgimizi girmek zorunda değiliz arkadaşlar. Yani şifresiz bir şekilde kayıt olup giriş yapabiliyoruz. Evet, siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım ve hesaplarımızı geliştirelim arkadaşlar. Öncelikle direkt sipariş vermek istiyoruz çünkü sitede ücretsiz para kazanma kısmını vesaire de var. O yüzden arkadaşlar sizlere onları da göstereceğiz. Kategori butonuna tıklıyorum ve burada bakın birçok sosyal medya platformlarının yer aldığını görebiliyorsunuz. Yanlarında hangi işlemleri yapabildiğinizi yazmakta arkadaşlar. Mesela yukarı çıkıyorum, işte Spotify'da dinlenme, Facebook'ta takipçi, Telegram'da kanal grup üye, YouTube'da 4000 saat tarzında seçenekler var burada. Ben geliyorum ve Instagram beğeni kısmına bakıyorum. Beğeni Türk, beğeni yabancı, beğeni ülke bazlı servisler varmış mesela. Canlı yayın beğeni var. Daha sonrasında bakıyorum başka neler var beğeniyle alakalı. Hikaye beğeni var arkadaşlar. Bunları istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Ben mesela buradan beğeni Türk kısmına tıklayacağım fakat yabancı ve ülke bazlı servis olmak üzere 3 farklı servis varmış. Tıkladım bir tanesi. Şimdi servis bölümüne tıklıyorum ve bakın burada birçok servisin olduğunu görebiliyorsunuz. Bu servislerden bazıları farklı servisler arkadaşlar. Yani mesela şu şekilde son 3 gönderiye %100 Türk beğeni, yorum ve kaydetme arkadaşlar. Oldukça iyi. Keşfet açıcı bir şeymiş. En alttaki de arkadaşlar %100 Türk kadın beğeniymiş. Son 3 gönderiye beğeni, yorum ve kaydetme oldukça iyiymiş bu da arkadaşlar. Diğerlerine bakıyorum. Beğeninin yanında kaydetmenin gönderildiği servisler mevcut. Beğeni, yorum ve kaydetmenin hepsinin bir arada olduğu servisler de mevcut arkadaşlar. Onlara da bakabilirsiniz ya da yukarıdaki uygun fiyatlı olanlardan da kullanabilirsiniz. Ben mesela bir tanesine tıkladım. Örneğin %100 erkek beğeni kısmını seçtim. Geliyorum Instagram hesabıma. Herhangi bir tanesini seçiyorum. Örneğin bu post olabilir. Kopyaladım. Link bölümüne linkimi yapıştırıyorum ve atmak istediğim beğeni adedini giriyorum. Örneğin 20 tane mesela bana beğeni yetecektir. Sipariş ver butonuna tıklıyorum ve şu anda arkadaşlar mevcut beğenimi siparişini vermiş durumdayım. Artık benim buradaki Instagram hesabıma 20 tane beğeni gelecek arkadaşlar. Sizler de bu kadar kolay bir şekilde hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz ve bunun gibi daha birçok servis var. Hepsini kendinize göz atabilirsiniz. Sol tarafta kategoriler var. Bir yandan siparişimiz gereken biz bakiye ekle kısmına geçiş yapalım. Buradan arkadaşlar siteye bakiyenizi ekleyebiliyorsunuz. İstediğiniz ödeme yöntemlerini kullanarak bakiyenizi ekleyebilirsiniz. Sayfayı aşağı kaydırdığınızda burada da görev yap bakiye kazan kısmı mevcut arkadaşlar. Mevcut görevleri yaparak bakiye kazanabiliyorsunuz. İkinci ücretsiz para kazanma kısmı ise satış ortaklığı kısmı olmakta. Burada da sitenin bizlere vermiş olduğu bir davet linki var. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza göndermemiz lazım. Ne kadar çok kendi davet linkinizi birini site çekip bakiye ekletirseniz o kadar bakiye kazanabiliyorsunuz. Kazandığınız bakiyeyi ödeme talebi butonuna tıklayıp siteden çekebiliyorsunuz ve site içerisinde kullanabiliyorsunuz. Sipariş bölümüne geldiğimizde verdiğimiz önceki siparişimizi kontrol edebiliyoruz arkadaşlar ve destek sistemi kısmına geldiğimizde de herhangi bir konuda sorun veya sıkıntı yaşarsak buradan da destek alabiliyoruz. Bunlar da sitede aktif. Artık bizim beğenilerimiz buradaki postumuza gelecektir.
Ve kısa süre içerisinde tamamlanacaktır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.